Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu Sonic Prime'ın orijinal altılı setini açıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir dakika düştü. Arkadaşlar şimdi hemen açalım bunu. Daha bir sürü Sonic Prime koleksiyonum var. Videonun sonunda onu da gösteririm arkadaşlar. Şu şekilde. Kutunun yan tarafı sekiz figürü topla yazıyor. Sınırlı sayıdaymış figürler. Şurada yazıyor. Tam olarak şurada. Yani neyse arkadaşlar, arkası da böyle. Burada Sega, Netflix ve Brain var yazıları. Arkadaşlar açıyorum şu anda. Şu şekilde açalım. Arkadaşlar hemen çıktılar. Evet arkadaşlar. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şu kirpi Sonic arkadaşlar. Görünmüyor tam. Bu kirpi Sonic. Şu şekilde. Orada şöyle şöyle yapabiliyorlar belden. Arkası da merak ettiyseniz bu şekilde arkadaşlar. Figürler orijinal. Şöyle çok güzel. Şu kirpi Sonic. Görünüyor mu kamerada? Görünüyor. Bu birinci figürümüz arkadaşlar. Şöyle kameraya size doğru baksın. Arkadaşlar şimdi Amy figürümüzü açıyoruz. Arkadaşlar Amy bayağı oynak. Şöyle şöyle şöyle. Ve arkadaşlar Amy'nin kafası da oynuyor galiba. Elime eklemi geldi, kafa eklemi arkadaşlar. Sonra şöyle Amy'nin çekici var. Bu çekiç çıkabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıkarttım çekici. Elinde şöyle oyukları var arkadaşlar. Buradan istediğiniz, dilediğiniz zaman şöyle sokup buraya yerine geri koyabilirsiniz arkadaşlar. Amy de şu, şu şekilde size baksın. Birazcık kamerayı geriye alayım arkadaşlar. Şimdi üçüncü figürümüz. Şu şekilde gördüğünüz gibi Echidna Knuckles. Bu dizide ormandaki hali Knuckles'ın. Pardon, şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu da çok güzel. Bu da tabii ki böyle eklem var, hareketi. Bunun kafası hareket ediyor mu? Et, etmiyormuş arkadaşlar. Şöyle arkası da şu şekilde. E bu arada Amy Rose'un arkasını göstermedik arkadaşlar. Gösterelim şu şekilde arkası.
Arkadaşlar şimdi bunları bıraktık. Dördüncü figürümüz. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi Nine. Bu da aynı şekilde Nine. Şu şekilde yapabiliyor arkadaşlar. Bu son eklemi. Şu anda en üst seviyede arkadaşlar. Çok güzel. Şu şekilde arkası da. Bu arada elinde şöyle bir tane tabancası var arkadaşlar. Bu hareket mi ediyor? Evet arkadaşlar, kolu da hareket ediyormuş onun. Kafası da ayrı şekilde. Şöyle. Kolu da hareket ediyor. Evet. Sol kolu hareket etmiyor ama sağ kolu hareket ediyor tabancası olan. Arkadaşlar bir de üstüne bir eklem daha buldum. Tabancası çıkabiliyor galiba. Evet arkadaşlar, çıkartıyorum gördüğünüz gibi. Çıkartıyorum. Arkadaşlar biraz bekleyebilirsiniz diyecektim. Beklemeyin. Çünkü tabancasını çıkarttım arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Tabancası çok değişikmiş arkadaşlar. Şöyle şuradan basma yeri var. Ben beğendim arkadaşlar tabancasını. Neyse şimdi Tails'ın eline geri verelim. Nine'ın eline. Eyvah. Şimdi biz onu nasıl koyacağız geri? Arkadaşlar bekleyin isterseniz. Ben şunu bir takıp geleyim. Evet arkadaşlar, taktım geldim. Tails'ı da şu şekilde Knuckles'ın yanına koyalım. Kamerayı birazcık daha genişletelim arkadaşlar şu şekilde. Tamam, böyle daha iyi oldu. H D. Arkadaşlar şimdi çok değişik bir karakter. Çok kötü bir karakter var. Ama yani çok güzel de rolü kötü bir karakter arkadaşlar. Doktor Eggman'in dizideki evrimleşmiş halinin orta yaşlısı var arkadaşlar. kırk yaşındaydı galiba bu dizide. Bildiğim kadarıyla bu. Arkadaşlar bunun şu ekleminin dışında kolları hareket edebiliyor şu şekilde. Sol kol da aynı. Evet arkadaşlar, bu karakterimiz de bayağı iyi. Şu şekilde arkasını göstereyim figürün. Arkadaşlar bu arada orijinal. Almak isterseniz Trendyol'da hepsi burada da var. bin beş yüz T L şu altılı figür. Ama biz bin iki yüz T L'ye aldık. Neyse arkadaşlar, şu şekilde ruju gösterelim. Bu ruj biliyorsunuz muhafız ruj. Şu şekilde arkadaşlar. Bu da arkası rujun yarasa. Ruj da çok güzel bir karakter arkadaşlar, muhafız. Evet arkadaşlar, şu anda tüm figürlerimizi koyduk. Şu şekilde tüm figürlerimizi gösterelim. Arkadaşlar şimdi bu artık Sonic Prime figürlerini açtık. Şimdi diğer Sonic figürlerimi getiriyorum.
Arkadaşlar şimdi Jack Pacific'in orijinal figürünü aldık. Bize gönderdikleri şeye bakın. Allah'ınızı seversiniz. Bak. Bu mu orijinal arkadaşlar? Bunda biraz kazıklanmış olabiliriz ama bence de yine gayet güzel bir Sonic. Aynı Trendyol'da iki yüz kırk liraymış. Biz bunu dört yüz liraya aldık. Neyse arkadaşlar, bu güzel bir Sonic figürü yani. Şu Sonic figürü de şurada dursun. Ben şunun altına takılan şeyini de getireyim. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Bu kağıdın üstünde daha iyi duruyor bu. Daha dik yani. Şu şekilde. Arkadaşlar şimdi bir tane daha orijinal Sonic Prime figürümüz var. Prisma. BİM'den kaptık onu. Ama onun dışında şöyle anahtarlığımı göstereyim arkadaşlar. Süper Sonic'li bir anahtarlık. Bu şekilde. Şu da diğer şeyi, anahtarlık yeri. Evet arkadaşlar, bu orijinal değil ama normal bir anahtarlık. Arkadaşlar onun dışında Netflix'in orijinal yara bandını aldım. Sonic Prime'lı. Bir tanesi açılmamış, bir tanesi açılmış. Açılmış lan. Size birkaç tanesini göstereyim arkadaşlar. Açıyorum şu anda içine. Ben sizin gözünüzün önünde açayım şu şekilde. Evet. Geldi arkadaşlar. Birkaç tane kaldı, onları da alayım. E şu anda hepsi döküldü arkadaşlar. Bir şöyle Sonic, Nine ve Muhafız Knuckles'ın arada olduğu üçlü bir tane var. Sonra Sonic'in şöyle Doktor Eggman'le yan yana olduğu var. Bu arada yalnız bu Doktor Eggman de hemen benim bu figürle hemen hemen aynı. Fotoğrafı bile aynı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolları da yukarıda. Aynı Doktor Eggman. Sonra arkadaşlar şöyle başında Sonic koşuyor. Sonic Prime yazılı bir tane var arkadaşlar. Bunun aynısından bir tane daha varmış yine. Hepsinden ikişer tane var galiba. Sayayım iki, dört, altı, sekiz, on. Evet arkadaşlar, hepsinden iki tane var. Bir tane daha bundan var. Bu arada burada olmayan kullanılmış bir, bir tane daha var. Bir de şöyle Sonic'li var. Bir de arkadaşlar dik Sonic var. Onu da size göstereyim hemen. Diğer yara bandından. Şöyle açayım hemen. Açtım arkadaşlar. İçindeki tüm her şeyi boşaltıyorum şimdi.
Arkadaşlar tanesinin içinde on tane oluyor. Marketlerde bulabilirsiniz. Marketlerde yoksa internetten alabilirsiniz. Çok bulunmayacak bir şey değil. Tabi yurt dışından falan da getirttirmedik. Yerli. Arkadaşlar birincisi şöyle. Bu evet böyle paket. Bir tane içinde şu bizim olmayan vardı. Bu da bunlardan arkadaşlar. Hepsinden ikişer tane oluyor. Ya ben beğendim arkadaşlar seti. Şunları da içine yerleştirelim. İşte şunları da içine koyalım. Bunlar da Sonic Prime yara bantları. Ya bu oyuncak değil. Bir tane daha oyuncak olmayan var. Ama onlar Sonic Prime olduğu için hoşuma gitmişti. Almıştım. Şunları şöyle yapalım arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar Sonic'in prizması var. Bunun içinden de çıkan karakter Korsan Tails. Prizması ile birlikte çıktı arkadaşlar. Bu şekilde. Bunu da buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar son iki tane şey gösteriyorum. Prizma düşmüş. Prizmayı kaldıralım hemen. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir tane Sonic Pes şekerlik var. Şöyle açılabiliyor. Bunu Sonic üç filmine gittiğimde on sekiz Ocak'ta almıştım arkadaşlar. Sinemadan almıştım arkadaşlar. Neyse. Bu da böyle. Bir de son bir tane bir şeyimiz var. Sonic Prime'ın orijinal parfümü arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde parfüm. Bunun yarısını kullandım bu arada. Kutunun içine koymuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videoda, bir sonraki videoda görüşürüz. Bu arada shorts videolarıma, Thanos editlerime, Sonic editlerime falan bakın. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz.